Ünlü sanatçı Berkut'u yoğun iş temposunda tutabilirsen.
Gözleri kömürden. İşinizi düzgün yapın. Gülme vallahi ağzının ortasına çakarım ha.
Bilen bilir. Berkut yoğun ve stresli çalışır.
Sen kimsin lan? Halının den hali.
Berkut'u halı reklamı çekimlerinde yakaladık.
Berkut Bey. Yeter ya. Yeter. Yere yatıp kalkıyorum ben burada 4 seferdir.
Berkut yeni çektiği reklamında adeta kılı kırk yarıyor, işine çok titizleniyordu.
İşinizi düzgün yapın. Çıldırtmayın. Yeter. Lan şşt, kamera. Bak. Bana bak. Buradaki halıyı buraya çekiyorsunuz. Halı burada, buraya çekiyorsunuz.
Berkut işinde çok titiz.
Bumu düzgün tut. Şey tutar gibi tutma. Düzgün tut bumu. Gülme vallahi ağzının ortasına çakarım ha.
Berk Bey, biraz sinirlisiniz ama.
Buyur canım. Ya sorma, halı reklamı çekiyorum.
Biraz zor.
Kreatif bende. Dokuma bende. Çekim bende. Bir de sanatçı kişilik nerede kaldı ya?
Doğru, haklısınız. Ama niye halı reklamı? Bir etkilenme mi var acaba?
Mahsuni Bozdet Alişan Hocam. Benimle sakın halı polemiğine girme. Sakın. Senin halılarınla benim halılarım bir değil. Hangi birinizin böyle güzel halısı var? Her bir yanda dörtlü. Soruyorum sana.
Berkut meydan okudu.
Puh, sil. Kendimi göreceğim. Saçlarımı göreceğim.
Çekimde yer yer gerilen Berkut bu işi ne kadar iyi bildiğini de gösterdi.
Saçımı tarayacağım. Sil düzgün çek. Evet. Osman sana güvenim sonsuz. Gel yat Kino, yat yere.
Hem oyuncu hem yönetmen.
Burayı görmüyor musun?
Çok güzel abi.
Parlıyor oğlum bura. Bura böyle komple patlıyor. Senin üstündeki tişört patlıyor. Çıkar onu. Çıkar, tişörtün patlıyor. Ver onu bana. Çıkar lan. Tişörtün patlıyor. Bunu tutuyorsun orada. Bırak, at tişörtü geri. Bunlara dikkat et. Böyle kadraj olmaz. Aşağı indir, kaldır. Kafasını bas. Makinenin kafasına bas.
Kameraman da kendisi.
Ne diyorsun? Başlatma şoksumundan lan. Sen kimsin? Zibidi. Şoksunmuş. Sen kimsin lan? Çık dışarı. Çık dışarı sen. Sen. Sen.
Gerektiğinde sert,
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Geç oraya yere, başka adam yok. Geç.
gerektiğinde babacan.
Hayır.
Ve işte beklenen reklamdan ilk görüntüler.
Halı sevdadır. Halı yürektir. Gönül borcudur halı. Halılar insanı soğuktan korur. Yürekler yanar ama halılar korur. Buraya bir cıngıl eksik ya. Çok güzel reklam da bir cıngıl eksik ya. Dur bakın, dur.
Anında jingle.
Cıngılı yapayım hemen, dur.
Berkut hemen orada ayaküstü jingle'ı da yaptı.
Gözleri kömürden, Yüreği demirden. Halı yün. Sevdası bu yünden. Halısı dürden çok güzel. Hadi bakalım.
Beste yapan sanatçının hali de bir başka oluyor.
Gir. Buraya bir kız gerekiyor. Gel.
Berkut'tan yeni yeteneklere destek.
Gözleri kömürden, yüreği demirden, sevdası bu yünden, halısı dürden.
Gülden.
Dürden halı, halının den hali.
Ne diyelim?